Herkese merhaba. Sınavlar yaklaşırken hematoloji laboratuvar testleri biraz göz korkutucu olabiliyor, değil mi? Ama hiç merak etmeyin. Bu anlatımda o karmaşık görünen sonuçları bir uzman gibi yorumlamak için bilmeniz gereken her şeyi en temelden başlayarak tamamen sınav odaklı bir şekilde ele alacağız. Hazırsanız hadi dalalım şu kan değerlerinin dünyasına. Başlarken Profesör Doktor Vahap Okan'ın bu harika sözünü aklımıza kazıyalım. Ne demek istiyor? Şu demek, hematolojide hastanın anlattığı hikayenin asıl kanıtı, asıl detayı laboratuvardadır. Fizik muayene bulguları bize ipuçları verir, evet, ama asıl filmi koparan şey kan testleridir. O yüzden laboratuvarı anlamak bu işin anahtarıdır. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce her şeyin başı olan tam kan sayımına bakacağız. Sonra eritrositler ve anemi sınıflandırmasının derinliklerine ineceğiz. Ayırıcı tanıda hangi testler bize yol gösterir, onu göreceğiz. Pıhtılaşma ve akım sitometrisi gibi daha ileri konulara değinip en sonda da teknolojinin asla yerini alamayacağı o efsanevi araçla periferik yaymayla bitireceğiz. Evet, geldik hekimlik hayatınız boyunca, yemin ediyorum, en sık isteyeceğiniz teste. Tam kan sayımı, yani T K S. Hematolojinin giriş kapısı, her şeyin başlangıç noktası burasıdır. Şimdi bakın, en gelişmiş makineye bile sahip olsanız, eğer kanı doğru almazsanız sonuç çöp olur. Bu maddeler o yüzden hayati. Mesela serum takılı koldan kan almak. Yapılacak en büyük hatalardan biri. Neden? Çünkü kan direkt sulanıyor ve bütün değerleriniz olduğundan düşük çıkıyor. Ya da o mor kapaklı tüpü alıp şöyle bir iki alt üst etmezseniz ne olur? İçinde minik pıhtılar oluşur, makine trombositleri yanlış sayar. Yani sonuçların doğruluğu daha kan hastadan alınırken başlıyor. Bu analiz öncesi adımlar en az makinenin kendisi kadar kritiktir. Unutmayın. Tamamdır, şimdi gelelim kırmızı kan hücrelerine. Yani bizim sevgili eritrositlerimize. Burası anemileri teşhis ettiğimiz ve sınıflandırdığımız en önemli alan. Bir hastada anemi olduğunu gördünüz. İlk sorunuz ne olmalı? Peki bu eritrositler ne boyutta? İşte bu sorunun cevabını bize M C V, yani ortalama eritrosit hacmi verir. M C V bizim pusulamızdır. Bize hücrelerin küçük mü, büyük mü yoksa normal boyutta mı olduğunu fısıldar. Ve bu bilgi ayırıcı tanıya giden bütün kapıları açan anahtardır. Arkadaşlar, bu tabloyu adeta adınız gibi bilin. Sınavların olmazsa olmazıdır. Mantık çok basit. M C V seksenin altındaysa hücreler küçücük, yani mikrositer. Aklınıza hemen iki başrol oyuncusu gelecek. Demir eksikliği ve talasemi. Eğer M C V seksen yüz arasında, yani normalse, sorun muhtemelen ya ani kan kaybı gibi bir durumdur ya da kemik iliği yeterince üretim yapamıyordur. Eğer M C V yüzün üzerindeyse, yani hücreler dev gibi ise, o zaman da baş şüphelilerimiz B on iki ve folat eksikliğidir. Bu kadar. Bu sınıflandırma sizi vakaların yüzde sekseninde doğru yola sokar.
Gelelim şu sürekli karıştırılan ikiliye. M C H ve M C H C'ye. Hangisi neydi, değil mi? Şöyle basitleştirelim. M C H bir eritrositin içindeki hemoglobinin ağırlığıdır. M C H C ise o hemoglobinin o hücre içindeki yoğunluğu, yani konsantrasyonudur. Bir hücrenin içine sığdırabileceğiniz hemoglobinin fiziksel bir sınırı var, değil mi? İşte bu yüzden M C H C'nin yükselmesi çok zordur, çok nadir bir durumdur ve bu nadir durum bize çok önemli bir ipucu verir. İşte size komitede, TUS'ta her yerde çıkabilecek o altın bilgi. Bir tam kan sayımında gözünüze M C H C yüksekliği çarptıysa durun ve düşünün. Aklınıza gelmesi gereken ilk ve en güçlü tanı herediter sferositoz. Çünkü bu hastalıkta hücreler küre şeklini alır ve daha küçük bir hacme daha fazla hemoglobin sığdırırlar. Bu bilgi sizi doğrudan tanıya götürebilir. R D W. Bu parametreyi kan hücrelerinin çeşitlilik ölçüsü olarak düşünün. Eğer R D W düşükse bütün eritrositleriniz neredeyse aynı boyutta, tek tip askerler gibi demektir. Ama R D W yüksekse işte o zaman ortalık karışık demektir. Kimi küçük, kimi büyük, bir boy standardı yok. Buna tıpta anizositoz diyoruz. Peki bu ne işimize yarayacak? Sabredin, birazdan bu parametrenin nasıl bir süper kahramana dönüştüğünü göreceksiniz. Tamam, temel parametreler artık cebimizde. M C V'yi, R W'yu, M C H C'yi öğrendik. Şimdi şapkalarımızı takalım çünkü işin dedektiflik kısmına geçiyoruz. Bu ipuçlarını birleştirip o büyük bulmacayı, yani aneminin asıl nedenini nasıl çözdüğümüzü görelim. Ve işte karşınızda o meşhur soru. Sınavların favorisi, kliniğin en sık karşılaştığı ikilem. İkisinde de M C V düşük, yani ikisi de mikrositer anemi yapıyor. E, peki biz bunları nasıl ayıracağız? Cevap aslında çok mantıklı. Gelin kemik iliğini bir fabrika gibi düşünelim. Demir eksikliğinde sorun ne? Ham madde, yani demir yok. Fabrika çalışmak istiyor ama ham madde olmayınca ortaya çıkan ürünler hem az sayıda oluyor, yani R B C sayısı düşük, hem de farklı boyutlarda yamuk yumuk oluyor, yani R D W yüksek. Peki talasemide durum ne? Orada ham madde var ama üretim bandı genetik olarak bozuk. Fabrika deli gibi çalışıyor, habire üretiyor, o yüzden R B C sayısı yüksek. Ama çıkan malların hepsi standart bir şekilde küçük ve kusurlu, yani R D W normal. İşte Mentzer indeksi de bu mantığın matematiksel hali. M C V bölü R D W on üçten küçükse bu talasemi lehine. Peki ya M C V yüzün üzerindeyse, yani hücreler dev gibi ise? O zaman da aklımıza hemen iki arkadaş gelecek: B on iki ve folat. İlk iş tabii ki kan düzeylerine bakmak. Ama burada bir tuzak var, dikkat. Serum folatı hastanın bir gün önce bolca yeşillik yemesinden bile etkilenebilir. O yüzden asıl güvenilir olan vücut depolarını gösteren eritrosit içi folattır. Eğer hala şüphedeyseniz o zaman metilmalonik asit ve homosistein gibi daha ileri ve spesifik testlere başvururuz. Retikülosit sayısı kemik iliği fabrikamızın performans raporudur. Vücutta anemi var, değil mi? Peki fabrika bu duruma bir tepki veriyor mu? Üretimi arttırmış mı?
Eğer retikülositler, yani bu genç, taze hücreler kanda fazlaysa bu evet fabrika tam gaz çalışıyor demektir. Ama anemiye rağmen retikülositler yerlerde sürünüyorsa işte o zaman alarm. Sorun üretimin ta kendisinde, yani kemik iliğinde olabilir. Hadi şimdi biraz vites değiştirelim. Kan sadece hücrelerden ibaret değil, bizi kanamadan koruyan muhteşem bir pıhtılaşma sistemimiz var. Şimdi bu karmaşık sistemin düzgün çalışıp çalışmadığını gösteren iki temel teste P T ve A P T T'ye bakalım. Bu ikiliyi asla karıştırmayın, sınavda kesin çıkar. Çok basit bir kodlaması var. Protrombin zamanı yani P T, ekstrinsek yolu ölçer ve varfarin yani kumadin tedavisinin takibinde kullanılır. Aktive parsiyel tromboplastin zamanı yani A P T T ise intrinsik yolu ölçer ve o da heparin tedavisinin takibinde kilit rol oynar. İkisi de en sonunda ortak yolda birleşir. Bu ayrımı bilmek bir kanama bozukluğunun kaynağını bulmada hayati önem taşır. Ve şimdi sizi hematolojinin yüksek teknolojisiyle tanıştırayım, akım sitometrisi. Bu cihazı hücrelerin kimlik kartını okuyan, onları tek tek sayan ve ne olduklarını anlayan süper akıllı bir sistem gibi düşünün. Peki bu sihirli makine nasıl çalışıyor? Şöyle hayal edin, milyonlarca hücreyi alıyoruz ve onları bir su kaydırağından kayar gibi tek sıra halinde bir lazerin önünden geçiriyoruz. Lazer hücreye çarpınca ışık saçılıyor. Işık ne kadar öne saçıldıysa hücre o kadar büyük. Ne kadar yana saçıldıysa hücrenin içi o kadar karmaşık, yani granüllü. Ama asıl olay şu, üzerlerine parlak fosforlu etiketler yapıştırdığımız özel antikorlar gönderiyoruz. Bu antikorlar her hücre tipinin kendine özgü C D adı verilen kimlik kartlarına yapışıyor. Böylece cihaz bize bu bir lösemi hücresi, bu normal bir lenfosit diye tek tek rapor veriyor. Peki bu ne işe yarıyor? Aman tanrım, nerelerde yaramıyor ki? Akut lösemilerin adını koymaktan tutun, tedavi sonrası vücutta tek bir kanser hücresi kalmış mı diye bakmaya, P N H gibi nadir hastalıkların tanısını koymaya, kemik iliği nakli için gereken kök hücreleri saymaya kadar, kısacası modern hematoloji onkolojinin bel kemiğidir. Bunca teknoloji, lazerler, antikorlar konuştuk. Ama şimdi geldik her şeyin başladığı yere. En basit, en eski ama belki de en bilge araca, periferik yaymaya. Şunu asla unutmayın, makineler bize sayıları verir ama periferik yayma bize hikayeyi anlatır. Makine bir eritrositin küçük olduğunu söyler ama yayma o hücrenin orak gibi mi yoksa hedef tahtası gibi mi göründüğünü gösterir. Sayılar ne sorusunun cevabıdır, periferik yaymaysa neden ve nasıl sorularının. Peki en gelişmiş, en pahalı kan sayım cihazını alsak tek başına doğru tanıyı koyabilir mi? İşte bu soru bizi işin özüne, yani hekimin o vazgeçilmez rolüne getiriyor.
Ve yine Vahap Hoca'nın bu müthiş sözüyle bitirelim. Bakın, teknoloji harika bir yardımcıdır ama asla ve asla hekimin yerini tutamaz. O mikroskobun başına oturan, o yaymaya bakan, rakamlarla hastanın kliniğini birleştiren sizsiniz. En gelişmiş teknoloji, iyi eğitimli bir hekimin beyninin ve gözünün yerini tutamaz. Sınavlara çalışırken, gelecekte hastalarınıza bakarken bu felsefeyi hiç aklınızdan çıkarmayın.